Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ama biz piknik yapmaya gelmiştik. Sofra bezimiz, abur cuburlarımız, her şeyimiz hazır. Sizleri bekliyoruz çocuklar.
Yüzünden sular çıkılıyor yani.
Arkadaşlar az kalsın ayağıma su giriyordu.
Yazel'cim çok dikkatli ol anneciğim. Of. Dikkat et.
Aa, tutabilir misin?
Hadi bakalım piknik yapacağız. Gelin bakalım. Hadi karşıya geçin. Hadi çocuklar, Yazel hadi anneciğim. Memo çabuk gel. Memo kayboluyor, gide gide uzaklaşıyor. Ama piknik alanı buldum ben size çocuklar, bakın. Abur cuburlar da burada. Bu ağacın dibi çok güzel. Olur mu? Hadi sofra bezimizi serelim Memo.
Ben süreceğim.
Sen de abur cuburları tut Yazel. Bak kavga ediyorlar, yine başladılar ya. Yazel.
Ya sen hayır.
Şura tutun, ne oldu?
Tutunum. Banyo.
Hadi bakalım. Ay çok güzel bir yer. Yavaş Yazel. Yazel yavaş anneciğim, ne yapıyorsun?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Hayır dökülür. Gösterelim mi arkadaşlara neler var çantamızda?
Ee, bir cipsimiz var.
Bakalım. Ay çok güzelmiş.
Annem içinde böyle leblebiler süsleyelim.
Oo bakalım bir neler varmış. Yazel ay düştü, döküldü. <laughs> Yazel döküldü.
Bir tane de böyle.
Topi toplar. Topi toplar kimin olsun?
Ve pufcake. Bu benim olsun.
Aa eti puf da var.
Bu benim olsun.
Arkadaşlar döküldü. Efendim. Nerede kaldın anneciğim? Ağacın arkasında.
Bir tane de böyle çikolata.
Memo neredesin? Aa çikolatalar.
Aha. Yağmur. Yağmur yapayım arkadaşlar kafama.
Çikolatalar.
Arkadaşlar yağmur yapıyorum kafama.
Oo. Ya sen ne yapıyorsun anneciğim? Yuppi. Memo kayboldu. Bakalım bakalım bakalım. Buldum. Memo.
Aa,
Soframızı serdin. Nereye kayboldu? Bakın kayboldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buradan şimdi hepsini çalacağım falan.
Bence de sen çal Mehmet. Hepsini sen ye.
Bunlar da sana kalsın. <laughs> En güzeli.
aa cipsi de bana kaldı.
Aa, Yazel en güzelini kaptı bence.
Aa, Tarzan var herhalde.
Birisi tavlanmış yaptı daha demin.
Evet. Bakalım çikolatalar çok güzelmiş.
Ha tamam.
Oo.
Lollipop'um almamış.
Ha.
Ya ben hiç
Biraz hiç alır mı ya? Niye öyle söylüyorsunuz?
Aa.
Hmm, kim ne yiyecek bakalım?
Arkadaşlar bu elastik çikolata.
<laughs> Ay ne olmuş?
Yeni çıktı.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Bunların hepsini ben ürettim.
Öyle mi?
arkadaşlar.
Bence havadan olmuş galiba. Hava çok sıcaktı. Evet, Yazel de böyle bir alıyor bakalım.
Aslında
Renkli leblebiler, eti puf. Dökülür Yazel, yavaş anneciğim.
<laughs>
Aa. Yazel ne yapıyorsunuz? Hani bana bana yok mu?
İlk o başlattı.
Çikolata istiyorum. Ha, hepsini aldılar.
gönderiyorum.
Aa, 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 kağıt boş.
Anne gönderdim.
Hmm, hmm. İstemiyorum. Bakayım. Hmm, teşekkür ederim.
Ben sana verdim ama anne.
Verdin mi anneciğim? Buraya düşmüş, görmemişim, bunu da alayım. Hadi yiyin bakalım. Güzel mi?
Hangisinden yiyelim ilk önce? Lollipop'tan başlayalım.
Yazel hepsini yanına çekmişsin.
Lollipop kocaman zaten.
Öyle olmaz.
Bence ilk önce çikolatalardan başlayalım. Eriyor ya sıcak ha.
Bence de şu elastik çikolatadan. <laughs> Çikolatadan ben de yiyeyim.
Aa,
Hmm.
önce elastikinden yiyelim.
Bence de.
Ay elastik kum diyorum. Elastik çikolata.
Hmm.
Arkadaşlar.
Bakalım gerçekten elastik <laughs> olmuş. Sıcaktan. Hmm. Nasıl Yazel tadı? Çok güzel mi anneciğim?
Anne bana su verir misin?
Su mu? Hemen su getiriyorum sana. Hokus pokus. Evet, hokus pokus ve suyumuz geliyor. Yazel'cim. Sana ay döktü Yazel üstüne ya. Hı?
Arkadaşlar ben bundan yiyeceğim.
Bence de yiyeceksin.
Evet arkadaşlar, uçan çikolata ürettim. Bakın uçuyor.
Hmm, Yazel.
Uçan çikolatalar yakına düşer bakın.
Oo.
Tabii ki de böyle düşer.
Yazel. Suya gidecek Yazel. Yiyemeyeceksin sonra. Dikkat et. Oh ya Mehmet. Arkaya. Hmm. Saklamış arkaya. Yazel'in hiç haberi bile yok.
Babam aldı. Arkadaşlar köpek.
Arkadaşlar biraz çimenleri sulayalım.
Aa, güvenlikler geziyor arkadaşlar.
Çimenleri sulama.
Hmm, motorla geziyorlarmış.
Ben suyu bitirdim.
Niloya da geldi.
Bana verseydin.
<gasps> Yazel, Niloya diyor ki beni almadınız aranıza. Çok üzülmüş.
Arkadaşlar bu çikolatanın içinden hep e, bedava bir şey çıktı.
Ay Niloya nasıl bıraktın Yazel? Hiç bırakmıyordun.
Bakın ısırdım.
Aa, o nasıl bir çikolata ya?
Evet, yeni çıktı.
Çikolata kaçmış şuraya.
Allah Allah.
Onu aldım. Niloya
İçinden
Ne çıktı?
çikolata.
oyuncak çıkıyor.
Ne çıktı?
Niloya. Niloya.
Evet, içinden şunlardan çıkıyor.
Ay hangi bakkaldan aldın ya?
Arkadaş.
Hangi bakkalcı satıyormuş onu?
Arkadaşlar. Niloya acıkmış, bunu veriyor.
Piknik yapıyorlar Niloya ile. Aa, Niloya'nın ağzına yapıştırdı. Boğulacak kız. Hmm, boğuluyorum ya sen. Nefes alamıyorum. Yavaş yedir.
Bir dakika. Alayım ben çikolatayı.
Ne yapıyorsun Mehmet? Kötü davranma. Niloya sonra üzülecek.
Arkadaşlar bitirdi yarısını.
Aa, bıyık olmuş. <laughs> Ya sen Niloya ne yaptın öyle? Bıyık mı yaptın kız? Bıyık mı yaptın ya sen? Bıyıklı Niloya olmuş değil mi?
Bitirdi.
Aa, ne zaman yedin Yazel? Hayır.
Ben yemedim.
Niloya yedirmişsin.
Evet arkadaşlar, bu benim hakkım.
<gasps> Niye senin hakkın oluyormuş?
Ben yemedim.
Yazel'e hani?
Ama annesi onu
Niye?
Yemeyecek misin sen?
kocaman şey ne yapayım ben?
Başka yok ama.
Neden?
Başka yok.
Yazel kilo almak istemiyorsun o zaman değil mi? Hmm. Yazel her zaman formunu koruyor. Anca abisi yiyor.
Aa, sucuklu yumurta falan.
Niloya ne yapıyorsun Mehmet öyle?
Nilo'nun tadı güzelmiş.
Nilo'nun tadı mı? <laughs> Ne?
<laughs> Evet.
Niloya batırıp yiyorlar Allah'ım yarabbim.
Ben artık e, lollipopumu açmak istiyorum.
Aa,
Hem de
O
lollipop.
Nilo'yu.
benimle. Hı-hı.
Diğeri nerede? Yazel, Yazel.
Haklısın haklı. Haklısın haklı. Haklısın haklı.
Yazel. Bu muydu acaba senin istediğin? Hmm.
Evet.
<laughs>
Ne ver?
Ya ne yapıyorsun Mehmet? Aa, ama olur mu ya? Mehmet ne yapıyorsun? Hayır. Yazık ya. Aa, ağlayacak şimdi Niloya. Ver şunu bana. Ne kadar kötüsün Mehmet ya.
Haklısın haklı.
Niloya bakın arkadaşlar. Yerlere savruluyor. Ver şunu ya. Ver şunu.
Hı.
Mehmet öyle olmaz, ver.
Lollipopumu versin bana ne?
Lollipop. Lollipop ver Yazel, çabuk ne istiyorsa ver ama.
Diyorum.
Ya Mehmet, Niloya verir misin Mehmet?
Öldüreceğim Nilo'yu.
Hayır ver.
Ver hadi lollipopumu ver.
Hayır, şiddete hayır.
Çikolata yesin oraya koymuş.
Şiddet yapılmaz. Şiddete hayır. Niloya da üzülüyordur.
Çikolata yememiş buraya koymuş Niloya.
Hayır. Aa, Niloya da yememiş. Hani yemiştin Niloya?
Yalan. <laughs>
Nasıl yemedin? Yemek yemezsen sana bir daha bir şey yok.
Bir dakika ver.
Cezalısın. Hayır ver. Mehmet ne yaptın Niloya ya? Yedi. <laughs> Düştü.
Yapıştı, nereye gitti?
Hayır, yapıştı ve düştü.
Nereye bir şey
Çikolata yok.
<laughs> Çikolatanın ayakları çıktı.
Düştü.
<laughs>
Aa, çikolata şiddete maruz kaldı.
Ha buldum.
Yapma.
Buldu. Neyse hadi topi topu verin. Tamam mı? Cips bitmiş. Cips nerede? Aa, aa. Ay bunlar var ya. Her şeyi bitirmişler. Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Ne yapıyorsun Mehmet?
Şimdi çikolatanın Niloya oldu.
Bence de çikolatalı Niloya.
Bıraklar ar arkamda bekletiyorum ama.
Bence de ya sen topi topun istediğini ye. Bu arada o fark edene kadar sen hemen ye, tamam mı? Çok çok zor. Hayır, sen fark edene kadar. Hı, Yazel'in karnına gitti bile. Yazel ben alayım. Çok, çok, çok. Bak gitti karnında. Ya Mehmet neden ayakkabılarını atıyorsun Yazel'in?
Verecek onu, o benim. O benim.
Bakın arkadaşlar nasıl alacak şimdi Yazel?
Şimdi Niloya bu deme.
Ama yok ya, yok ya artık Mehmet ne yapıyorsun? Mehmet gidip çabuk alıyorsun onları. Çabuk al.
Lollipopumu versin.
Yoksa vermem lazım.
Ben de sana cips verdim.
Topi top bende. Mehmet al getir. Nilo'ya getir vereceğim.
Ama sadece Niloya.
Nilo'ya getir, ayakkabının birisini de getir.
Ne?
Biraz seninle oynamayacağım diyor bence.
Aa sesi geldi, düzeldi.
Biraz seninle oynamayacağım diyor.
Yok bu neymiş? Niloya şarkı uydurmuş kendisine.
Ya Mehmet.
Ellerinden şarkı uydurmuş.
Hadi getir ayakkabıları da al gel. Vereceğim sana topi topu. Yoksa topi top yok. Yazel topi top senin anneciğim. Mehmet kurallara uymadığı için iki topi top da sen yiyeceksin.
Hayır.
Hayır.
Kapısını fırlatırım.
<laughs> Hayır fırlatamazsın.
<laughs> Niloya.
Arkadaşlar bunlar piknikte de durmuyorlar. Çok yaramazlar. Ben ne yapacağım bunlarla böyle? Biri oraya kaçtı, biri buraya kaçtı. Nilo'yu Nilo'ya yüzdürüyor Mehmet. Şaşırttı iyice ya. Mehmet ne yapıyorsun? Niloya yüzüyor arkadaşlar. Mehmet ne yapıyorsun anneciğim?
<laughs> Ya şöyle bakın.
Yazel ağlıyor gerçekten. Yazel kalk anneciğim gel hadi. Ben kızımın ayakkabılarını veririm.
Aman anne sanki ne olmuş? Evde daha yirmi tane daha Linoya var.
<laughs> Evde de Niloya yüzdü ve geldi. Beğen <laughs> Beğenmiş mi acaba?
Hayır, sadece ayakkabılarını soktum.
Öyle mi? Ayakları biraz ferahladı mı? Çok sıcaktı değil mi?
Ha, uykusu gelmiş. Dan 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 dan.
Hadi getir.
Ay tüh be, düştü Niloya. Önümden kaydı.
Hadi ver şunu.
<laughs> Ver bir dakika dur.
Ya getir bak. Aa, Mehmet bana ver.
Ver.
Hadi ver Yazel'e bakalım.
Yemin ederim bak vereceğim.
İlk önce sen ver, ondan sonra o sana topu topu versin. Yazel al bak. Bebeğin elini al anneciğim.
Şimdi komple suya sokma zaman. <laughs>
Ya hadi ver bakalım. Hadi anneciğim verir misin?
Niloya. Niloya'nın kafası ters döndü. Bedeni de yamuk zaten. Ver.
Ha, tamam Niloyan geldi Yazel.
Hayır açma. Sen direkt bana ver, ben açarım.
Evet abin. Aa, o da onun topu topunu fırlattı. Yazel.
Al al tamam.
Bir daha fırlattı.
Bunu da ben yerim o zaman.
Aa. Ne yapacağız ya bunlarla biz böyle?
Bedava mal buldum mu direkt alacağım. Yoksa aç kalır.
Mehmet'i, Yazel, Mehmet'i burada koyup gidelim tamam anneciğim seninle. Tamam. Babamız bizi alıp götürsün eve.
Bilmiyorum.
Ya neden atıyorsun topi topu? Topi top da dik durdu.
Niloya atayım mı, ister misin?
Arkadaşlar.
Abi ne ben atayım kolay.
Aha attı. Tamam Yazel attığına göre.
Tamam, size daha hiçbir şey yok. Bu, bu piknik de burada bitsin bence. Tamam, her şeyimizi toplayalım gidelim. Çünkü Yazel çok üzüldü. Abisi Yazel'i çok üzdü. Bu Mehmet'i ne yapalım acaba biz? Yani o pilli çalışıyor Mehmet. Neden şiddet uyguluyorsun Niloya?
Ya oğlum git, senin de başka arkadaşlarım var.
Neyse arkadaşlar.
Seninle mi oynayacağım?
Bugünlük pikniğimiz bu kadardı. Yeni videolarda görüşürüz.
Yok neymiş, uykusu gelmiş.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Beğen tuşuna basmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bence de like atmayı da unutmayın.
Kaç like gelsin?
Görüşürüz. Bin like gelsin.
otuz anca gelir.
Ne otuzu bin gelsin.
<laughs> Şaka şaka, bin bin. Bin gelsin.
Evet bin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Abone sayı.